Aziz İhsan Aktaş'tan anlayabiliriz aslında. Biraz anlatalım hikayesini o zaman. Aktaş yıllardır iktidarın peşinde usulsüz ihale kovalayan bir kişi. Ama sadece bir kişi olarak değerlendirmeyin. Bir aile. Ee, ve bu ailede ihalecilik yeni başlamış falan değil. Ama e, olayda C H P açısından da kritik bir durum var. Bunu da ifade edelim yani. Burada e, ayrımcılık, kayrımcılık falan yapacak değiliz. Soru şu. Neden yola A K P'nin usulsüz önü açılan yancılarıyla devam ettiniz? Bu çok kritik ve çok önemli bir soru. Şüphesiz burada da hep eleştirdiğimiz, hatta zaman zaman ağır e, eleştirilerle e, daha da böyle e, gündeme taşıdığımız Kılıçdaroğlu'na değinmek gerekiyor. Şüphesiz evet, burada da beşli çeteleri, ihalecileri, A K P'li yiyicileri açık açık tehdit eden ve bu konuyu sık sık gündeme getiren eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkında yemeyelim. E, o soruyu bir kere daha tekrarlayalım. Evet, A K P'nin çürük çarıklarıyla neden yola devam ettiniz? Hani bu biraz bunların olabileceği belki e, anlaşılsaydı bu noktalarda olmazdı Türkiye. Bu noktalarda olmazdı Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu da şöyle bir koyalım. Fakat tabii şunu da soralım yine. Aktaş'ı Cumhuriyet Halk Partisi mi palazlandırdı? Böyle mi sanıyorsunuz? Elbette öyle değil. İ-, e, İtirafçı Aktaş ile ilgili şirket şirket şimdi sektör sektör ihale ihale daha önce hiç duymadıklarınızı görmediklerinizi anlatacağım. Ee, ve şunu da paranteze koyayım. Her zamanki gibi bu bilgiler yine asla inkar edilemeyecek. Hani bunu e, böyle önemli dosyalarda e, belgelerle anlattığımız mevzularda söylüyoruz. Aziz İhsan Aktaş e, nerede doğdu? Diyarbakır'da doğdu. Diyarbakır, İstanbul ve Ankara üçgeninde iş bitirir. Yani mevzusu budur. On kardeştirler. E, kurdukları ve büyüttükleri iş dünyalarında ki bu dünya e, rüşvet ve pay vermeden dönmez. On kardeş de bu organizasyonların içerisindedir. E, iş hayatını tatlıcılık yapan anneleri tarafından <laughs> öğrenmişlerdir. Ne yaparlar? Personel temizlik, çöp toplama ve araç kiralama ihalelerinde boy gösterirler. Ama dünkü mevzu değil bu. Yani şimdi şirketlerin kuruluş tarihini falan göstereceğim. iki bin onlardan itibaren böyle bir yer edinmişler. Bu yerleri de böyle hani merhaba biz geldik, biz de ihaleye girelim falan diye edinmeniz mümkün değil Türkiye'de, biliyorsunuz.
Şimdi çok sayıda şirketleri var. Kirlenen şirketleri devir gösterip tasfiye ederler. Böyle bir yöntemleri vardır. Hiçbir şirkette Aziz İhsan Aktaş adına kayıtlı değildir. Ama o şirketler üzerinden çok işler döner. Fakat Ticaret Sicil Gazetesi'nde kardeşlerin isimleri görülür. Bir bakalım şimdi. Oğuz'dan rica ederim. Ee, evet, işte Doğan, Aktaş Tekin, Aktaş Uğur Aktaş sırayla verecek. Evet. Ee, yani şirket yöneticileri, imza sirküleri, imza yetkileri filan burada görünüyor. Dolayısıyla şimdi e, Aktaşları bir tek Aziz İhsan Aktaş olarak düşünmek e, doğru değil. Teknik bir hata. Burada bütün kardeşlerle bir organizasyon getiriyorlar. Şimdi firmaları isim isim sayalım bir. Tümpa, Bilginay, Kalesur, İçkale, Barka, Türkaz İş Sağlığı ve Güvenliği. Şimdi şirketler bunlar. Soralım. Yani bu kadar operasyon falan oluyor. Yani iki bin onda kurulan şirketler, iki bin ondan beri iş yapan şirketler bunlar. Daha önceleri de var. E, e, peki takriben bu şirketleri ne zaman mercek altına alırsınız? Bunu, bunda bir e, söyleyiverin yani bu kadar operasyon yaparken. E, yoksa e, böyle bir niyetiniz yok mu? Bunlar devlet kurumlarıyla falan mı çalışıyorlar? E, iktidarla iş yaptıkları için mi? Bazı noktalarda kapsam dışılar. Soruşturmalardan muaflar. E, başka şirketler de var. Şimdi burada paravancılık kültürü oluşuyor tabii. Aziz İhsan Aktaş'ın kız kardeşinin iki tane oğlu var. İki oğlu e, üzerine kayıtlı şirketler var. Oğullarından biri Üveys Ünal, diğeri Hamit Ünal. E, bu isimler üzerinden de, yani yeğenler üzerinden de şirketler kuruluyor. Şirketlerdeki organizasyonu anlatayım biraz. İşte buralarda kritik yerlere geliyoruz çünkü. Aslında hiçbir biçimde yetkili görünmez ama her şeyi yöneten Aziz İhsan Aktaş'tır. Tekin Aktaş önemli bir isimdir. Neden önemli bir isimdir? E şimdi alengirli işler var bu şirketlerde. E, büroların jandarmasıdır. Ne yapar? Elemanların birbirlerine yakınlaşma ve bilgi alışverişini mümkün mertebe engelleme görevi Tekin Aktaş'ındır.
Doğan Aktaş, finans işleri, rüşvet tarifesi gibi işler ve bankalardan sorumludur. E, şimdi söyleyeyim, tercih ettikleri bankaları da söyleyeyim, çalıştıkları bankaları söyleyeyim. E, Savcı Bey'e belki bunlar da bir kolaylık olur. Üç banka var yani ağırlıklı olarak çalıştıkları. Garanti Bankası, Türkiye Finans, Kuveyt Türk. Sıkıştıklarında şöyle bir yöntem izlerler. E, sıkışmaları ne zaman? İşte kredi başvurusu yapacaklar. Çok yüksek meblağlarda kredi çekecekler. E, bu zamanlarda bu şirketleri böyle toplarlar. E, bankalara bir çatı holding gibi gösterirler. Dolayısıyla kredi almaları da kolaylaşır. Şimdi çok kritik bir isim var. Bu ismin birden çok böyle esprisi var. <laughs> Ön plana çıkan durumu var. E, Ramazan Aktaş. Şimdi Ramazan Aktaş, Ramazan Aktaş mıdır sorusunu sormak gerekiyor. Neden bu soruyu soruyorum? Çünkü Ramazan Aktaş resmi olarak Murat Aktaş ismini de almıştır. Kimi işleri Ramazan olarak bağlar, Murat olarak da imzalar. Sonra bildiğimiz hikaye Murat'ı ara ki bulası. Şimdi işin en keyifli yanına geliyoruz. Bürokratlar, A K P dönemi bilhassa bürokratları ve siyasiler. Dünyada da bu iş böyledir ama bu, bu bizim gibi böyle zıvanadan çıkmış değildir. Her kapıyı açarlar ya da kaparlar. Hani kapamaktan kasıt sadece kapı kapamak değil, dosya kapamak filan. Ramazan Aktaş, bürokrat ve siyasetçilerle görüşen isimdir. Dedi ki hepsinin görev dağılımları var. Ramazan Aktaş'ın da görevi bu. Şimdi yine soralım ee, Sayın Savcı Gürle. iki bin on beş yılında ölümlü bir trafik kazası oluyor. Ee, bu trafik kazasına karışan hangi aileden? Ve bu dosyayı hangi anayasa profesörü kapattı? Yormayalım. Sayın Savcı, cevabı da biz verelim. Ee, bu e, cinayete neden olan, işte e, trafikte ölüme sebep olan Aktaş ailesindeki kardeşlerden biriydi tahmin ettiğiniz üzere. Peki dosyayı kim kapattı? Onu da tahmin ediyorsunuz, hatta görüyorsunuz. Uyuşturucu baronlara Naci Şerifi Zindaşti ve Orhan Ünal arasında adeta böyle pimpon topuna dönen Burhan Kuzu. Anayasa profesörleri Türkiye'deki. Ee, personel ihalelerini devlet e, üstüne aldı. Yani biz, biz dedi buralarda ihale yapacağız. Ee, yani biz, biz e, personel atacağız buralara dedi.
Bu dönemde Aktaş kardeşler tutuştu. Şimdi, tabii böyle bir şey olunca dışarıdan Allame Cihan olsanız dışarıdan girme fırsatınız olmuyor. O zaman da döndüler bu temizlik filan işlerinden böyle e, yanına ne koyabiliriz diye düşündüler. İnşaat ve asfalt gibi yeni bir sektöre girmeyi kafalarına koydular. Ama şunu yaptılar. Daha şirket kurmadan ihale peşine düştüler. Yani ortada şirket yok, asfalt işine gireceğiz, inşaat işine gireceğiz diye ihale peşine düştüler. Şimdiki M İT müsteşarı İbrahim Kalın'ı aradılar. Ama şunu da söyleyelim, o iş olmadı, o iş yürümedi. Ee, C H P'den önce büyüdüler Aktaşlar. Son dönem aldıkları ihalelerden birini söyleyeyim size. Ee, devletten aldıkları ihaleler. Elektrik e, işleri, etüt işleri, elektrik etüt işleri ihalesi. Aldıkları bu. Şimdi soralım tabii. Bunda hani e, bu, burada bir koruma içgüdüsüyle falan <laughs> ifade etmiyorum bunu ama C H P'li belediyeler mi verdi bu ihaleyi? Hayır. E, ve son dönem alınmış ihalelerden. Devam edelim şimdi. Başka mevzulara da girelim ki e, buralardan hani belki savcılara bir reysen soruşturma imkanı da doğabilir. iki bin on sekizden sonra iki yüz iki yüz elli kamyonluk bir araç parkurları vardı. Ne vardı burada? Tırlar vardı, iş makineleri vardı, çöp kamyonları vardı ve binek araçlar vardı. Bu araçlarla ihale kovalıyorlardı tabii. Fakat bu ihaleleri de <laughs> e, on liralık işi on beş T L'ye olmak üzere alıyorlardı. Böyle ihale kovalıyorlardı. Bir de üzerine bu yetmiyormuş gibi e, hak ediş koyarlardı. Ama hak edişte de usulsüzlükler yaparlardı. Yani hak ediş nedir? İşte e, bir biçimde ortaya çıkan yeni masraflar ve e, iş maliyetleri. Mesela ne yaparlardı? E, kat be kat fazla gösterdikleri benzin masraflarını koyarlardı ve araç e, bakımı üzerinden de fazla fazla paralar alırlardı. Yani kamuyu dolandırdılar. Mesela bu. Ama anlaşıldığı kadarıyla ihaleler kesmiyordu Aktaş ailesini. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. altı yedi yıl önceki mevzudan yola çıkarak ifade edelim. Ee, böyle büyük kolilerde Faturalar geliyordu ofise, merkez ofise. Bu faturaların içerisinde bir süre sonra ne oldu anlaşıldı. Bu kolilerin içerisindeki faturalarda bir süre sonra neler yazdığı anlaşıldı. Bir tane faturanın, sadece bir faturanın, bakın altı yedi yıl önceden bahsediyorum, üzerindeki yazan meblağ on milyondu. Ne faturaları biliyor musunuz bunlar? Buğday faturaları. <clears throat> Buğday ilginç bir iştir. Ee, Türkiye tarımına adeta böyle nefes aldıracak şekilde tonlarca ölçüde buğday ve onun faturaları. Şimdi bu iş mantıklı mıydı? Gerçekte kamyonlarda buğday mı vardı? Bu kadar buğday nereye gidiyordu? Faturalar naylon muydu? Bunu size, kamuoyuna ve savcı beye bırakmak lazım. Tekrar. Bu arada vergi dairesine şikayet e, edildiler ama kurumlar ilgilenmedi. Niye acaba? E, çünkü C H P'de ilgileniyor. İktidara, yani devlete demiyorum artık, iktidara bağlanmış kurumlar C H P ya da zaman zaman o dönem geldiğinde DEM Parti filan revaçta olduğunda ilgileniyor. Bir ceza almadılar. Yani kapatıldı bu da. Peki şunu soralım o zaman. Sahip oldukları benzin istasyonları ve <laughs> buralardan da başka tuhaf iş insanlarıyla ortaklıklar ne alem? Buna da bakabilirsiniz. Yani Savcı Bey'e söylüyorum. En çok kirlenen şirketleri TÜMPA'ydı. En başta söylediğimiz, isim de verdiğimiz, kayıt da verdiğimiz. Önce onu devir gösterip e, tasfiye ettiler. E, aslında tüm bunların hepsi yine Akın Gürlek'in ilgi alanına girmeli. Şimdi benim sormak istediğim bu kadar mevzudan, bu kadar alengirli işten sonra şu. E, Aktaşlar tüm bu çapraşık işlerden, bu hileli işlerden, bu alengirlerden, bu kapsamlarda da etkin pişmanlıktan yararlandılar mı? Yoksa bir biçimde az önce de ifade ettiğimiz gibi bu fatura, bu faturalar e, şimdi C H P'de sıra olduğu için söylüyorum, sadece korkutan muhalif partilere, muhalif isimlere mi kesiliyor? E, A K P işin içinde olunca evet, e, hiçbir şey hukuki değil, her şey e, siyasi, ama o siyaset, o hukuk da A K P'ye gelince gördüğünüz üzere kapanı veriyor. Evet, bir kuzuların sessizliği durumu devam ediyor. Türkiye'de işin içerisinde A K P olunca.